İki numara kaldırsana, iki numara Allah aşkına bir kaldır amına koyayım yan, ya, kulenin yanındasın kaldırmıyorsun ya.
Seni daha kaldırmadım kanka adam. <laughs> Amına koyayım.
Başlayacağım, oyun bitti amına koyayım, ne leş var ne bir şey var, adam kaldırmıyor ya. Böyle yapacağım bunların yapacağı oyna da şimdi ya. Ayıptır ya. Şık şık şeyler yapıyorlar amına koydum.
Hay ananı sikim, tek mermiye düştüm amına koyayım ya.
Koştum koştum koştum.
Canım yok amına koyayım.
Bir dakika lan.
Of. Canları yok, canları yok. Hadi yallah lobi. Yallah lobi.
Abi canım yok, ananı sikeyim ya.
Please recall me.
Bu iki numara kaldırma yerinin yanında niye kaldırmıyor?
Abi ne kadar şanslı amına.
Bot la bu.
Bilmiyorum ki ama. Kanka botlara hakaret ettik ama şu an. Bottan daha kötü.
Vallahi doğru söylüyorsun. Şuna baksana amına koyayım. Salak amına koyayım. Yerden mermi almaya çalışıyor. Oğlum çantanda yer yok. Beyinsiz neyi almaya çalışıyor?
Please recall me. Call me.
Oo, abi. Nasıl bir oyuncu denk geliyor amına koyayım bize ya. Bunun kanka ligi ne amına koyayım belli mi?
Ya senin oynayacağın oyunun amına koyayım. Senin de amına koyayım. Ya hele şuna bak Allah'ım ya. Sen böyle
Please recall
Lan git kaldır, kimse yok amına
oyunun amına koyayım hele
me.
koyayım ya.
gelen oyuncuya bak ya. A K dört yüz takmış.
Kanka bak iki maçtır bir YouTube maçtır geldi amına koyayım, bir de şey geldi, Fusezer geldi amına koyayım rakibe. Bize gelen adam amına koyayım bu adam gelir amına koyayım.
Ya senin ben tipini sikim hele oynayışa bak.
Lan uçağa bak yani amına
Lan
Please
koyayım ya.
orospu çocuğu bak.
recall me.
Sık sık.
Ses verme bari adamlara. <laughs> Tamam.
Daha çok sık. Daha çok sık. Daha çok sık. Uçağı patlat uçağı. Sık sık uçağı sık. Sık sık. Aynen drop'a sık. Drop'a sık. Drop'a sık. Sıkınca sana geliyor. Sık sık.
Kaldır lan hadi, kaldır amına koyayım ya.
Please recall me.
Bunu bildiremiyoruz mu amına koyayım ya trollemekten.
Trollemek değil ya. Bunu orospu çocukluğundan bildirmemiz lazım.
Lan git kaldır amına koyayım çocuğu. Bak ölecek zaten.
Sikecekler şimdi bunu anasını.
Sık kafalı ya. Lan öleceksin salak herif. Kaldırsana amına koyayım salağa.
Lan iki numara kaldırsana, iki numara.
Dostum kaldır hadi uğraştırma bizi amına koyayım ya. Tamam bokunu çıkardın hadi. Lan kaldır kaldır. Go go.
Please recall me.
Bas bas tuşa bas amına koyayım.
Tipini sikeyim ya.
Lan bas şunu hadi. Lan çıkamazsın oradan, çıkamazsın hadi.
Thank you.
Ya kaldıramazsın vazgeçiyormuş.
Allah'ım ya.
<laughs> Vallahi vazgeçti.
Ananı sikeyim ya.
Ne dedim?
Kanka kaldır ya, trolleme Allah aşkına.
Please recall me.
Diyorsun beni kaldırmıyorsun. İyi beni havalar. Niye böyle bot hareketler yapıyorsun? Sanki bilmiyoruz amına koydum. Tövbe tövbe. Zorla insanın ağzını aç.
Vallahi doğru söylüyor. Az bile etti.
Sen ne kaşmer bir adamsın ya. Oyun bitti ya amına koyayım. Daha bismillah yeni oyuna giriyor. Oyun bitti ya. Amına koydum. Uçağı delecek. Vallahi var ya sen bir tane bombayı hak ediyorsun ama likayetin düşecek, ona üzülüyorum.
Liyakat olmasın o kurban olsun.
Help!
Ha, adamlar var kanka önümüzde.
Ha, adamlar var yanımızda.
Önümüzde adam var.
Size mi sıkıyorlar?
Yok yok bizden haberleri yok.
Ee, bir de sıkmıyor.
Onu yapma her zaman işte. Alan dışı.
Mustafa.
Tek kişi miymiş lan bize bu kadar şey yaptı lan?
Of of kanka bunları ben sömüreyim şöyle bir. Kanka alan öleceğiz ha bu arada. Alan vuracak şimdi.
<laughs> Bot bize oyun öğretiyor. Olur.
Ben gittim alana ya.
Hayatımda öyle ilk defa böyle bir oyun gördüm ya. Bu nedir Allah aşkına, ne kill var ne bir şey var ya. Vallahi iki numara var ya.
İki numara ömrü hayatında yemediğin küfürleri bugün yiyeceksin gibime geliyor ama neyse.
Ben sisliyorum şöyle ortalığı birazcık. Kafa karıştıralım ya.
Tövbe tövbe. Bu kaşmerler nereye gitmiş?
Nerede bu amına koyayım çocuklar ya? Beni alacaksın. Bir de pusmuş
Vay be.
Çocuk nereye gitmiş ya.
amına kodumun çocuğu.
Amına koydum duvarın içine saklama. Hele gel gel iki numara bak buna gel. Bu da senin arkadaşındır ha gel.
<laughs>
Gel hele gel.
Ah. <laughs>
İf emojisi de var. Neyse canlar, elinize kolunuza sağlık. Biraz küfür, biraz kavga, biraz dövüş. İyi.